Günden güne Anadolu ve Rumeli'deki sınırlarını genişleten Yıldırım Bayezid, doğudan gelen bir bozkır hükümdarının tehdidiyle karşı karşıyaydı. Çin seferi için batı sınırını güvence altına almak isteyen Timur, Osmanlı tehlikesini görmezden gelemezdi. Cihangirlik iddiasıyla topraklarını yöneten iki hükümdar da geri adım atamayacak kadar gözü karaydı. Tarihi savaşlarla dolu Anadolu için yeni bir kıyamet kapıdaydı. İki büyük ordunun ayak sesleri Ankara'dan duyulmaya başlamıştı. Timur, gerekli hazırlıkları tamamladıktan sonra uzlaşma yolunu kapatan davranışlar sergilemeye başladı. Yazdığı mektupların dili sertleşiyor, Yıldırım'ı meydana çıkarmak için elinden geleni yapıyordu. Ordusuyla birlikte Bingöl üzerinden Erzurum'a yürüyen Timur, Irak'tan dönen kuvvetleriyle birleşip Kemah Kalesi önüne kadar geldi. Osmanlı toprağı olan bir kaleye saldırıyordu. Bu artık resmen savaş ilanı demekti. On günlük bir kuşatma sonucu kale artık Timur'undu. Anadolu içlerine doğru devam ederken bir yandan da savaş için çalışmalara devam ediyordu. Yıldırım'ın hizmetinde bulunan Kara Tatarlarla gizlice görüşmeye başlamıştı. Timur'un elçileri onlara eğer Timurlu saflarına geçerlerse Anadolu'da büyük beylikler vaat eden bir teklifte bulundu. Timur, Sivas yakınlarına geldiğinde Yıldırım Bayezid de harekete geçmişti. Ankara'yı bir karargah gibi kullanacaktı. Timur'un Tokat yolu üzerinden yürüyeceği haberleri gelince bölgede önlemler alarak bütün dağ geçitlerini tutturdu. Ordular arasında önemli bir farklılık vardı. Timur'un ordusu süvari ağırlıklıyken Bayezid'in ordusu piyade ağırlıklıydı. Anadolu'nun zorlu coğrafyasında savaş yerini rakibe dayattırmak için adeta bir satranç oynanacaktı. Osmanlı'nın ordu yapısını bilen Timur, Bayezid'in askerlerini peşine takıp uzun bir yürüyüşe zorlamak, susuz bırakıp yormak istiyordu. Bu sebeple Kayseri'ye doğru yürüyüşe geçti. Kayseri yakınlarında birkaç gün dinlendikten sonra Osmanlı ordusunun kendisine yaklaşmakta olduğunu öğrenen Timur, birliklerinin bir kısmını burada bıraktı. Kalanlar Osmanlı ordusunu oyalarken ana orduyla beraber Ankara'ya doğru yola çıktı. Bayezid de kısa süre içinde Timur'u takip edecek fakat Timur'a büyük bir sürpriz yapacaktı. Yıldırım'ın Kırşehir üzerinden Ankara'ya geleceğini, haliyle yolunun uzun olduğunu düşünen Timur, Ankara Kalesi'ni kuşatma altına alacaktı.
Ancak Bayezid'e Yıldırım lakabı boşuna verilmemişti. Timur'un beklediği gibi Kırşehir üzerinden değil, Tokat üzerinden Ankara'ya gelen Osmanlı orduları Timur'u fena halde yanıltmıştı. Fakat cebri yürüyüşle ordu bir hayli yorgundu. Süvari ağırlıklı düşman ordusuna karşın piyade yoğunluklu olan Osmanlılar Ankara'ya çok daha yorgun geliyordu. Bayezid'in yaklaştığını haber alan Timur derhal kuşatmayı kaldırdı ve ordusunu muharebe için belirlenen bölgeye gönderdi. Her bir neferi sabaha kadar tahkimat yapımında çalıştırıp savaş hazırlıklarını tamamlamıştı. Sıcak bir Temmuz günü Ankara Kalesi yakınlarındaki Çubuk Ovası'na önce sabahın erken saatlerinde Timur'un orduları yerleşti. Aynı günün öğlen saatlerinde Yıldırım Bayezid ve Osmanlı ordusu da ovaya gelerek Timur ordusunun karşısında yerini aldı. Bayezid'in ordusu yüz bine yakın bir mevcuda sahipti. Timur'un ordusuysa yüz elli bine yaklaşan mevcuduyla Çubuk Ovası'ndaydı. Osmanlı ordusunun merkezinde bulunan on bin kişilik Yeniçeri birliklerinin önünde azaplar ve tımarlı sipahiler vardı. Merkeze Yıldırım Bayezid komuta ediyordu. Sadrazam Çandarlı Ali Paşa, Mustafa Çelebi, İsa Çelebi ve Musa Çelebi onun yanında ve arkasında yer alıyordu. Anadolu beyliklerinden gelen askerler de Mustafa Çelebi tarafından idare edilecekti. Sol kanat Bayezid'in oğlu Süleyman Çelebi komutasındaki Rumeli askerlerinden meydana geliyordu. Ayrıca geride destek kuvvet olarak Kara Tatarlar bulunuyordu. Sağ kanatta ise Timurtaş Paşa ile Bayezid'in kayınbiraderi Sırbistan despotu Stefan Lazareviç vardı. Osmanlı ordusu Timur'un süvarilerine karşı kendini garantiye almak için sırtını Çataltepe'ye verecekti. Timur da ordusunun merkezinde yer alıyordu. Sağ cenahta oğlu Miranşah, onun zırhlı süvarileriyle birlikte Muhammed Sultan Mirza ve Mutahharten vardı. Sol cenahta da Timur'un diğer oğlu Şahruh ve emirleri bulunuyordu. Timur asker mevcudu olarak avantajlı konumdaydı. Fakat asker mevcudundan daha önemlisi bütün dengeleri bozacak, savaşın gidişatını etki edecek bir başka kozu daha vardı. Askerler arasında inanılmaz gergin bir bekleyiş vardı. O günü anlatan herkes muharebe öncesinde bir ölüm sessizliğinden bahsedecekti. Sessizlik Osmanlılar tarafından bozulacaktı. Sancaklar açılıyor, davullar çalınıyor, Bayezid ordusunun yaptığı hizmetler ve kahramanlıkları öven bir nutukta bulunuyordu. Savaş düzeni alan ordular kaçınılmaz sona doğru ilerliyordu.
Aslanlarım, yiğitlerim, atam Osman Gazi'den beri cenk meydanlarında kılıcını sallayan hamiyetli erlerim, Akçay'da, Tuna'da, Konya'da, Niğbolu'da, Konstantiniye'de birlikte düşmana kan kusturdu. Hepsine teker teker diz çöktürdük. Bugün de karşımızda sizi ve beni erlik davasından geri durmakla itham eden Timur-u Köregen var. Sizleri İslam'ın kılıcı olarak görmediğini, beni de Cihangir olarak saymadığını söylüyor. Gayrı artık kalem bitti. Kelam bitti. Kılıç çıktı. Erlerini alıp karşımıza peyda olmuş. Allah şahidimdir. Bugün ona Osmanoğlu'nun kim olduğunu öğreteceğim. Benimle birlikte Timur gafiline erliğinizi kanıtlayacak mısınız? Ona Osman'ın torunlarının yiğitliğini gösterecek misiniz? Kılıcınız keskin olsun. Allah yardımcınız olsun.
Emir Timur daha önceki savaşlarda olduğu gibi askerlerinin önünde atından indi. Abdestini aldı. İki rekat namaz kıldı. Yüzünü yerlere sürdü ve uzun uzun askerlerine baktı. Binlerce Tatar birazdan gelecek emri biliyordu. Askerlerinin sabırsız bakışları arasında atına bindi ve taarruz emrini verdi. Timur'un kanatları büyük bir taarruza kalktı. Timur ordusunun sol kanadı bütün gücüyle Lazareviç ve onun emrindeki Sırp askerlerine saldırdı. Lazareviç bu saldırıya büyük bir gayretle karşı koydu. Timur ordusu geri püskürtülüyordu. Ancak Osmanlı orduları arasında dehşete düşüren bir hareketlenme vardı. Timur ordusu içinde sancaklarını ve beylerini gören Anadolu askerleri Timur ordularına karşı mücadele vermeyi bırakıyor, Osmanlılara saldırıyordu. Yıldırım bu olay karşısında çok zor duruma düştü. Derhal oğlu Mehmet Çelebi'ye emir vererek onları durdurmalarını söyledi. Mehmet Çelebi'nin desteğiyle dengelenen sağ cenahta durum toparlanıyordu. Fakat Yıldırım bir büyük darbe daha yiyecekti. Savaştan önce Timur, Kara Tatarlarla temasa geçmişti. Ajanlar aracılığıyla onlara ganimet ve Anadolu'dan beylikler vaat etmişti. Tatarlar bu vaatleri beğenmişti. Savaş dengeli bir şekilde devam ederken bir anda Süleyman Çelebi komutasındaki askerler yere yığılmaya başladı.
Miranşah'la çarpışan ordular esas darbeyi sırtından yiyecekti. Kara Tatarlar Timur tarafına geçerek Osmanlı askerlerini vuruyordu. Osmanlı sol kanadı da artık iki düşman ordusu arasındaydı. Tatarların ihaneti sonucu sol kanat kısa süre içinde bozuldu. Bozgun haliyle sağa sola kaçışan askerler iki taraftan gelen saldırıyla korkunç bir duruma düştü. Süleyman Çelebi ve adamları çember tamamen kapanmadan sol kanadı terk ederek bozgun halinde meydandan kaçıyordu. İş başa düşmüştü. Sağ kanadı beylik askerleri, sol kanadı Tatarlar bozmuştu. Bayezid kılıcını çekti ve merkezdeki askerlerine taarruz emrini verdi. Yıldırım idaresindeki merkez kuvvetleri artık savaşın içindeydi. Tatarların bozduğu sol kanada ve merkeze doğru harekete geçmişlerdi. Osmanlı padişahı artık bir nefer gibi mücadelenin tam ortasındaydı. Ordusunu müşkül vaziyetten kurtarmak için canla başla mücadele veriyordu. Fakat Timur tam da o anlarda esas kozunu sahaya sürdü. Hindistan seferinde karşılaştığı, ordusuna dahil ettiği otuz iki tane savaş filini de artık savaş meydanına sürüyordu. Üzerlerinde ok yağdıran Tatarlar bulunan otuz iki tane fil, Osmanlı ordusunun ayakta kalan son kısmı olan merkez kuvvetlerine doğru ilerliyordu. Balkan kasabalarında, Anadolu köylerinde doğup büyümüş binlerce Osmanlı askeri bu ilk kez gördükleri heybetli yaratık karşısında tabiri caizse dehşete düştü. Ayak sesleri atları, yapabilecekleri askerleri ürkütüyordu. Osmanlıları bozgundan kurtarabilecek belki de son birlik olan süvariler, atların huzursuzlanmasıyla neredeyse bir hiçe dönüşüyordu. Timur ordusunda bulunan atlar daha önceleri üzerine odunlar yığılı boğalarla talime tutulmuştu. Böylece filleri görünce onları yadırgamıyordu. Ancak Çubuk Ovası'nda Anadolu ve civarına ait her yaratılıştan canlı, filler karşısında dehşete düşmekten başka bir şey yapamıyordu. Halihazırda Osmanlı ordusunun iki kanadı da felaket durumdaydı. Artık ordunun kanatları yoktu. Az sayıda insan kalabalığı vardı. Yıldırım'ın kayınbiraderi Lazareviç de artık bir an önce meydandan çekilmenin gerektiğini düşünüyor, Yıldırım'a da çekilmesi yönünde baskı yapıyordu. Ancak mağrur padişah bu teklifi defalarca kez reddederek çarpışmaya devam edecekti. Padişahı ikna edemeyen Lazareviç, askerleriyle birlikte paşalar tarafından kaçmaya ikna edilen Süleyman Çelebi'nin peşinden savaş meydanını terk etmişti.
Aynı şekilde Mehmet Çelebi de devlet adamlarının telkinleri sonucu savaş meydanından çekiliyordu. Saatler ilerledikçe Osmanlı ordusu tümden eriyor, kan kaybediyordu. Artık yolun sonu gelmek üzereydi. Akşam saatleri yaklaştıkça Bayezid ve askerleri yavaş yavaş çember içine alınıyordu. Savaş planı sonuna kadar işleyen, zaferden artık kesinlikle emin olan Timur otağına çekilecekti. Askerlerine özellikle Yıldırım Bayezid'in kendisine sağ şekilde getirilmesini emretmişti. Ancak Yıldırım son ana kadar esareti reddedecekti.
Olmaz ağa. Ordu bu vaziyette bırakılmaz. Sonra yiğitlerimin yüzüne nasıl bakarım? Cenab-ı Allah bize ne yol çizmişse onu yaşayacağız. Sen derhal Yeniçeri kullarımın yanına git. Onlara arka çık.
Askerleri tarafından gelen bu teklifi de reddeden Bayezid çarpışmaya devam etti. Hava kararmaya başlıyordu. Yıldırım'ı saran Timur ordusu giderek çemberi daraltıyordu. Savaş meydanına hakim noktada bulunan Çataltepe'ye doğru çekilen Bayezid sancağını buraya dikti. Toplam beş bin kadar askeriyle birlikte daha önce Kosova'da yaptığı gibi sayıca üstün düşmana karşı koyacaktı. Fakat bu sefer şartlar bambaşkaydı. Sancağı gören Timur askerleri daha da iştahlanarak taarruzları sıklaştırdı. Timur tarafında adeta Yıldırım'ı ele geçirme yarışı başlamıştı. Timur'un oğulları Şahruh ve Miranşah kuvvetleriyle birlikte Çataltepe'ye taarruz ediyor, babalarına en değerli hediyeyi getirme şerefine nail olmak istiyorlardı. Bayezid'e ulaşmak için gerçekleştirilen taarruzlar Yeniçeriler tarafından püskürtülüyor, her geçen dakika umutlar kırılıyordu. Güneşin gittiği, havanın kararmaya başladığı anlarda hiç beklenmeyen bir şey oldu. On binlerce askere karşı üç yüz kişilik bir grup bir anda taarruza kalktı. Başını Yıldırım Bayezid'in çektiği birlik ok gibi fırlayarak Timur ordusuna saldırdı. Timur ordusu ne olduğunu dahi anlayamadı. Yıldırım Bayezid lakabının hakkını son kez veriyor ve yıldırım gibi uzaklaşıyordu. Artık her şey bitmiş gibiydi. Muharebe meydanından on beş on altı kilometre kadar uzaklaşılmıştı. Düşmandan bir nefes kadar olsun uzaktalardı. Savaş kaybedilmişti ama belki de tekrar toparlanma şansı olurdu. Hem yanında devlet erkanından bazı kimseler de vardı. Ayrıca son ana kadar yanında kalmış olan oğulları Mustafa ve Musa Çelebi de hayattaydı. Ne olacağını Allah bilirdi. Fakat susuzluk, bitkinlik, yorgunluk veya düşman oku. Hangisinden bilinmez Yıldırım'ın atı bir anda tökezledi. Padişah atıyla birlikte yere kapaklandı. Yere düşen mağlup hükümdar toparlanmaya dahi fırsat bulamadı. Timur'un peşine taktığı, onu son sürat takip eden birlikler tarafından etrafı sarıldı. Artık Bayezid ve Osmanlılar için her şey bitmişti.
Oyunu oynamayı bilmeden bu masaya oturdun, cenk etmeyi bilmeden er meydanına çıktın. İşte senin en büyük sorunun bu. Şu cihan bana Cenab-ı Allah'ın emaneti. Kuralları ben koyarım. Onun izni ve inayetiyle ben hükmederim.
Cenab-ı Allah sana bu cihanı binlerce merhale uzaktan gelip Müslüman kanı dökesin diye mi emanet etmiş?
Cenab-ı Hak yanlış olanı düzelt, azgınları hizaya getir diye bana bu saltanatı bahşetti.
Ben Rum elinde Rum kafirine karşı gazadayken beni tehdit ettin.
Seni uyardım. Dinlemedin. Toyluğuna verdim. Sana kudretimin karşısında eğilmen, af dilemen için fırsat verdim. Kem sözler söyledin. Ben sana kucak açtıkça sen nankörlük ettin. Büyüklüğümü kabul etmedin.
Allah'ın bana verdiği güçle küffara azap oldum. Fakat sen Rum keferesinin bile etmeyeceği alçaklıklar ettin. Bir de kendine büyük mü dersin?
Bir dileğin var mı bizden?
Benim için ne uygun görürsen kabulüm. Mağlubum. Tek isteğim benimle beraber yakalanan iki oğlumu bana bahşet. Onlara bize.
Oğulların da sen de benim saltanatım altında güvendesiniz.
Böylece iki büyük cihangir'in kavgası sona eriyor, artık İslam dünyasının yeni lideri belli oluyordu. Tanrı nasıl bir ise sultan da bir tane olmalıdır diyen Timur artık arzusuna ulaşıyordu. Bayezid bu korkunç yenilginin ardından Anadolu'nun halini göremeyecek kadar talihli bir padişahtı. kırk dokuz yaşında sekiz aylık bir esaret döneminin sonunda şaibeli bir şekilde hayatını kaybetti. Bayezid'in çilesi bin dört yüz üçte bitecek fakat Anadolu on yıl boyunca adeta kan gölüne dönecekti. Oğulları arasında yaşanan kavgalar tarihe Fetret devri olarak geçen on bir yıllık bir mücadeleye dönüşecekti. Üstelik yıllar içerisinde sağlanan Anadolu Türk Birliği bir kez daha paramparça olacaktı. Peki ya Timur? Anadolu'da girişilen bir dizi harekatın ardından Semerkand'a dönen Timur burada ziyafetler düzenletti. Zaferini kutluyor, aynı zamanda ordusunu Büyük Çin seferine hazırlıyordu. Ancak kader, bin dört yüz dört Kasım'ında Semerkant'tan Çin'e doğru yola revan olan Timur, Şubat bin dört yüz beşte hastalanacak ve Otrar'da hayatını kaybedecekti. Yıllardır düşlediği, üzerine sefer düzenlemek için pek çok kavga verdiği Çin'e ulaşamadan yolda vefat etti. Böylece her Türk devletinde olduğu gibi Timur devletinde de taht kavgaları başlayacak, hızla zayıflama sürecine girilecekti. Tarihe damga vuran, altı asır boyunca dünyanın önemli bir kısmına hükmeden Osmanlı İmparatorluğu henüz doğuş aşamasını tamamlarken büyük bir sınav verecekti.
Batı imparatorluklarının belli aralıklarla doğudan gelen felaket ile mücadelesi mitine yeni bir sayfa eklenecek, Ankara Savaşı Osmanlılar için o güne kadarki en büyük sınav olacaktı. Fakat tarihte pek çok imparatorluğun sonu olan iç karışıklık ve taht kavgalarından Osmanlı güçlenerek çıkacak, felaketten dersler alacak, çok kısa bir süre içerisinde toparlanarak fetihlere devam edecekti.